Herkese merhabalar arkadaşlar. Jok Game oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle Phantomers'a göz atacağız. Hatırlayacağınız gibi oyun geçen sene MMOFPS olarak piyasaya çıkmıştı. Knight Online'ın efsane yapımcıları oyunu piyasaya sürdüler. Oyun yaklaşık bir senedir bizlerle birlikte. Fakat çok eksikleri olduğu için çok fazla oynama fırsatım olmadı. Yani çok fazla oynamadım. El bombaları eksikti, haritalar çok kısıtlıydı vesaire vesaire, karakter sıkıntıları vardı. Fakat oyuna silah düzenlemeleri, yeni karakterler, yeni ekipmanlar eklendi, yeni bombalar, haritalar vesaire, bir yığın işte klan sistemidir bilmem ne, hepsine göz atacağız arkadaşlar. Bakalım oyunda ne gibi yenilikler var, ne gibi şeyler eklenmiş. Daha sonra oyuna girip birkaç maç yapıp sonlandıracağız arkadaşlar. Bakalım neler var. Hemen öncelikle ona bir bakalım. Hemen şöyle envanterimize bir göz atalım. Envanter sisteminde ne gibi değişiklikler var, neler var? Önce onlara bakalım. Oyuna girdiğiniz zaman şu anda etkinlik var. Çeşitli etkinlikler düzenleniyor ve işte oyuna giriş etkinliği, günlük görev etkinlikleri falan. Oyunda birçok yenilik var. Hepsini baştan değerlendirelim. Affedersiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi M84 Flash verdiler bana hediye giriş etkinliği olarak. İyi ki verdiler. Ben de size bunu tanıtma şansını yakalıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle birinci silahlarımıza bakalım. Leopard set verdi. Bu oyuna giriş etkinliği 3 Aralık'a kadar devam ediyor. 3 Aralık'a kadar böyle setler veriyor arkadaşlar. Bakın 14 gün yazıyor. 15 günlük veriyor. 14 günlük kalmış. Benim silahlarım bunlar arkadaşlar. Hemen ikinci silahlara bakalım. Bunlar var. Üçüncü silahlarda bu var. Yani şu bıçak. Dördüncü bunlarda da evet, gaz bombası ve flash bombası arkadaşlar. Evet, ateş oranı falan, fistan, cart, curt. Evet. Daha yakında buna zehirli bu gaz bombası da eklenir diye tahmin ediyorum. O gerçekten büyük bir eksik. Şu ana kadar birçok oyunda var. MMOFPS olarak birçok oyunda zehirli gaz bombası var arkadaşlar. Yakında ilerleyen zamanlarda da Phantomers'a geliştirici ekip tarafından ekleneceğini tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hemen karakter penceremize bakalım. Karakterlerim bunlar. Bir tane karakterim varmış. Ek özellik. Evet. Bana geçici olarak ek özellik verdi. İki tane Fast Hand, yani hızlı şarjör değiştirme, hızlı silah ve şarjör değiştirme arkadaşlar. Bir de Access Kit. Access Kit arkadaşlar ölümsüzlük sürenizi, yani ilk oyuna yeniden doğduğunuzda ölümsüzlük sürenizi uzatıyor arkadaşlar. Ne kadar uzatıyor? Herhangi bir bilgi yazmıyor. Ek özellik diyor ama herhangi bir Bir şey yazmıyor yani. Eşyalarım yokmuş. Hemen şöyle mağazaya da göz atalım arkadaşlar. Neler gelmiş, ne gibi silahlar gelmiş. Hemen onlara da bir göz atalım. Şu G36 C silah eklenmiş arkadaşlar. Bu SMG Assault Rifle. Bu eklenmiş. M1887 eklenmiş arkadaşlar. Bunları oyunun içerisinde kazandığınız paralarla alıyorsunuz. Yani tamamıyla oyun parasıyla alıyorsunuz. G36 eklenmiş. Bu sanırsam keskin nişancı tüfeği arkadaşlar. G36 36 eklenmiş. G36C eklenmiş. G36K eklenmiş arkadaşlar. Bakın bu da ağır makinalı gibi duruyor. Evet, ağır makinalı. AK-40, AK-107 zaten eklenmişti daha önceden. Bakalım neler var. Bunlar yeni silahlar arkadaşlar. Genel olarak bakacak olursak bunlar şu ana kadar birinci silah özelliğinde yeni eklenenler. İkinci silahlara bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ikinci silah olarak pompalı shotgun eklenmiş arkadaşlar. Tek bir tane silah eklenmiş. Üçüncüye bakıyoruz. Sadece Kukri var arkadaşlar mağazada ama Kukri. Dördüncü olarak da dediğim gibi flashlight ve smoke bombası var. Silahlar bu şekilde arkadaşlar. Hemen mağazada karakterlere bakalım. Ne gibi karakterler gelmiş? Evet, Military Hammer gelmiş. Bakın aşağıda videosu da geçecek şimdi YouTube üzerinden. Evet, yere bir tuzak kuruyor arkadaşlar. Ve tuzağın üzerinden geçen rakip takım üyeleri bir kitle imha silahı gibi bayağı bir çapı geniş alanı tahribat veriyor. Crow zaten vardı. Military Nick var. Military Nick'te M32 kullanıyor arkadaşlar. Bir bomba atar. T40 gibi düşünün. Ama bu arka arkaya atıyor. Bayağı güzel yani şu ana kadar. Black Cat Sentry Gun ekliyor. Bu benim şu an kullandığım karakterin bayan versiyonu. Black Cat. Evet, gördüğünüz gibi bayağı etkili. Evet, Hammer vardı, Victoria vardı. Ve bu da vardı arkadaşlar. Şu üç karakter eklenmiş. Military Hammer, Military Nick ve Black Cat arkadaşlar. Yeni eklenen karakterler. Hemen ek özelliklere bakalım. Birçok ek özellik eklenmiş. Fast Hands, hızlı silah değiştirme biliyorsunuz. Bende de var. Bana hediye olarak vermişlerdi. Bonus Mine, ekstra mayın. Ne diyor? Mayın yani dolma süresini uzatırken ekstra mayın sağlar. Bu da böyle. Bu zannediyorum ki vardı. Evet, bu vardı arkadaşlar. Bu da vardı.
Bu neydi? Bir dakika. Sen canı ve süresi arttırır. Bunlar yoktu sanırım ya. Bunlar yoktu. Ek özellik hiç yoktu. Ve bunlar eklenmiş. Buna bakalım. Bu Capability'yi 3 gün diyor. Sentrygon canını süresini ve ateş hızını arttırır diyor arkadaşlar. Fly by Wire. Sentry Drone canını ve süresini arttırır diyor. Evet. Yeniden doğduğunuzda ölümsüzlük süresini arttıran özellik var. Yetenek barı daha hızlı dolar. Evet. Yetenek barı yani X barını daha hızlı dolduran bir özellik. Extra ammo diyor. LXM46'nın mevcut mühimmatını arttırıyormuş arkadaşlar. Burada da found. Seçili set maç esnasında değiştirildiğinde mevcut yetenek barı sabit kalır, sıfırlanmaz. Bildiğiniz gibi aşağıda maç sırasında yetenek barı doluyordu arkadaşlar. Fakat o yetenek barı şöyleydi. Mesela diyelim ki atıyorum AK-107 ile oynuyorsunuz. Yetenek barınız full. AK-40, AK-107'den mesela keskin nişancı silahı aldığınız zaman yetenek barınız düşüyordu, sıfırlanıyordu ve bunu sıfırlanmamasını sağlıyormuş arkadaşlar. 3 günlük, 7 günlük ve 30 günlük seçenekleri mevcut. Bakalım. Demolition 3 gün veriyor, 7 gün veriyor, 30 gün veriyor. M32 hasarını arttırıyormuş arkadaşlar. Bomba özel yeniden doğduğunda bir tane ekstra M67 yani el bombası almanızı sağlıyor ekstradan bir tane. M67'nin hasarını ve etki alanını arttıran bir özelliğimiz de mevcutmuş arkadaşlar. Eşyalara bakıyoruz. VIP özelliği gelmiş. VIP özelliği ne sağlıyor bize? Ne gibi özellikleri var? Bunlar yeni gelen özellikler arkadaşlar bu arada. Ekstra %20 X puan, altın ve ekstra %30 silah XP veriyor. VIP işareti oda altında yer alır. Şurayı okuyabilirsiniz arkadaşlar oyuna girdikten sonra. Ben videonun çok uzamaması açısından çok fazla, çok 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 zaten detaylı anlatıyorum da çok fazla derine inmeyeceğim arkadaşlar. Player Recount Reset gelmiş. Oyun kadını ve terk etme bilgisini sıfırlar. Oyun kadını ne ya? Yani oyunu terk ettiğiniz zaman bu bilgiyi sıfırlıyormuş arkadaşlar. Clan nickname change diyor. Yani klan ismini değiştirme itemi arkadaşlar. Bunu aldığınız zaman klan isminizi değiştirmenizi sağlıyor. Kill Death Reset. Evet, bu ölme ve öldürme puanını sıfırlıyor arkadaşlar. Yaklaşık 30 elmas ölme ve ölme oranını değiştiriyor. Nickname change. Nickname'inizi değiştirebiliyorsunuz. Gold Browser %30 diyor. Oyun bitiminde ilave %30 altın kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani oyun içi paranızı %30 artırıyor. Bu da %30 X puan. Oyun bitiminde ilave %30 X puan veriyor. Evet arkadaşlar, mağaza bu şekilde. Yeni gelen itemler bu şekilde. Hemen çıkalım mağazadan. Klan, evet arkadaşlar, yeni klan sistemi geldi. Klan profilinizi buradan görüyorsunuz. Yaklaşık Özellik geleli birkaç ay oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Detaylı bilgi diyelim. Evet, burada fazla bir şey yok. Tekrar klana girelim. Klan başvuru. Bir yığın klan var görüyorsunuz. Ve bu klanlardan birine katılabilirsiniz ya da kendi klanınızı kurabilirsiniz arkadaşlar. Klan adı, klan mesajı, klan kur diyerek. Buradan da klanı kurduktan sonra sanırım klan amblemini değiştirebiliyoruz. Öyle zannediyorum. Şimdilik oraya girmeyeceğim arkadaşlar. Yalnız klan sisteminin geldiğini görüyoruz. Klan sistemi ve arkadaş, önceden arkadaş eklenmiyordu arkadaşlar. Arkadaş ekleme sistemi de oyuna mevcut ve günlük görev etkinlikleriniz mevcut. Günlük görev etkinlikleri 2000 altın, 2000x, 3000x, 4000x, 3000x gibi X puanınızı ve altınızı bunlarla ekstra doldurabilirsiniz arkadaşlar. Dereceli oyun ve klan maçı. Klan maçına giremem çünkü herhangi bir klan lideri ya da klana mensup bir üye değilim. Dereceli oyun nasıl oluyor hiç bilmiyorum. Onu da öğreneceğiz bakalım. Evet, şöyle hemen ne yapalım? Normal oyun diyelim. Bakalım haritalara bir göz gezdirelim. Ne gibi haritalar var? Hemen onlara bakalım arkadaşlar. O da kur diyelim. Evet, takım ve ölüm oyunu haritaları. Wutai vardı, Yutajan vardı, Dashur vardı, Hangar vardı, Machu Picchu <laughs> diyorum ben buna, Machu Picchu. Bu da vardı arkadaşlar. Hemen bul ve yok et haritalarına bakalım. Ephesus var mıydı? Hatırlamıyorum. Yoktu. Böyle bir harita yoktu. Evet, bu haritamız yeni gelmiş. Affedersiniz, Factory vardı. Memphis yoktu. O yeni gelmiş ve Shine yeni gelmiş arkadaşlar. 3 tane bul ve yok et haritamız mevcut. Herkes tek haritasında şu ana kadar bir yenileme harita yok. Ele geçirme haritası yok. Özel mod haritalarında keskin nişancı maçı, bunlar zaten mevcuttu. Sadece bul ve yok ete 3 tane harita gelmiş. Dediğim gibi bunlar tercih meselesi tabii ki. Hemen şöyle yapalım tekrar. Olmazsa dilerseniz bir maç yapalım. Ondan sonra hepsini halledelim arkadaşlar tek tek. Şimdi haritalara bakalım. Yeni harita varsa yeni haritada oynayalım. Ephesus bu yeni miydi ya? Bakalım bir saniye. Evet, bu yeni bir harita arkadaşlar. Dilerseniz hemen katılalım. Bakalım 3'e 3 bir maç nasıl olacak? Bakalım bir kişi çıkmış zaten. Evet, savunma takımı diyor. Start. Şöyle silahlarımıza bakalım neler var. Ben şu M16 A4'ü alacağım. Bu keskin nişancı yeri mi? Değil ama. Oo.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. 3-0 yeniliyoruz şu an. Bakalım biz girdiğimizde. Galiba şu A ve B bölgelerini savunacağız arkadaşlar. Burası antik arena gibi bir yer. İlk defa oynuyorum haritayı, hiç bilmiyorum şu an. Şöyle hemen bakalım sonra. İndirdiler arkadaşı. Bizdenmiş arkadaş. Şuradan geliyor. Oha, acayip lag var ama indirdik. Sıkıntı yok, indirdik. İndirdik, sıkıntı yok. Hoppa, indirdik, helal olsun. Harikasınız çocuklar, harikasınız. Evet, burayı savunuyoruz arkadaşlar. 4 sayı oldu ama hala savunma takımındayız, evet. Bir de bu taraftan gidelim. Burada ne varmış ona bakalım. M100 1887 sabla burada arkadaşlar. Pompalıyla indirdi bizi. Evet, arkadaşı da indirdi. Zaten 3 kişi miyiz? Evet, 3 kişiyiz arkadaşlar. Şöyle şeyi bir alalım. Bir de keskin nişancıyı. Keskin nişancılarda şu sıkıntısı var arkadaşlar. Tek zoom ve çok yakınlaştırıyor. Bunu aslında 2 zoom yapsalarmış. Ne demek istediğimi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu çok yakınlaştırıyor. Bunu düzeltseler aslında daha iyi olabilirdi. Hop, birini indirdik. Ah, vuramadım. Vuramadım. <laughs> O beni vurdu. Sniper'la vurmuş. Evet arkadaşlar. Şu başta bize verilen, oyuna ilk geldiğinizde verilen set. Random set. O silahın gelişmiş versiyonunu almış ve onu vurdu. Onunla vurdu. Evet, şu an hücum ediyoruz.
Evet, gel buraya. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Buraya alacağım. Buraya alacağım. Buraya alacağım. Buraya alacağım. Lan. <laughs> Allah. Nasıl öldük? Hemen şöyle silahımızı değiştirelim. Şu grip'i alalım ya da M16'yı alalım, doğru. Sniper olmuyor. Adamlar nereden çıkacağı hiç belli olmuyor. Ama o pompalıyı alacağım arkadaşlar. O pompalıyı alacağım. O güzel bir silaha benziyor. Bakalım. Neler olacak. Aldı boruyu. Oo, Rabbit de beni vurdu ya. Çok kötü vurdu abi. Evet, ilk maçımızı kaybettik. Normaldir. Zaten eksik başladık. Ben girdiğimde 2-0 mıydı, 3-0 mıydı? O şekildeydi. Evet, bu harita böyle bu şekildeydi. Tamam diyelim, hiç önemi yok. Hemen geri diyelim. Bu haritayı gördük. Bakalım şöyle. Ephesus'a mı girmiştik az önce? Evet, az önce Ephesus'a girmiştik. Bakalım yeni. Evet, şu Şia'nın haritası yeniydi galiba, yanılmıyorsam. Evet, bu da yeni arkadaşlar. Phantomers'ta oynayacağım ya. Phantomers takımında oynayacağım. Bir Knos var, bir Phantomers takımı var arkadaşlar. Evet, 2-1 yeniyormuşuz şu an. Öndeyiz. Oo abi felaket. Çocuk felaket oynuyor, Ali Yılmaz. Ali Yılmaz felaket oynuyor. Bu haritayı hiç bilmiyorum ama. Oo abi felaket oynuyor Ali. Vurdular. Yenilgiyle başladı takım. Bakalım biz neler yapacağız, göreceğiz. Hiç bilmiyorum haritayı. Şu an ilk defa oynuyorum. Evet arkadaşlar, bakalım. Buradan gidiliyor galiba. O şu takım arkadaşlarımızı takip edelim. Emrak. Abi kör oldum ya. Kör oldum abi ya. Kör oldum. Ellerim buz gibi oldu ya.
Çatışma sesi de var. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Duyulduğundan da emin değilim. Sesim şu an videoda net olarak gelip gelmediğinden de emin değilim. O yüzden çatışma sırasında çok fazla konuşma... Oo, vurdular. Konuşmak istemiyorum açıkçası yani şu an çatışma sırasında. Vur lan, vur lan, vur. Vur lan, vur. Helal olsun sana. Vallahi ben de FAMAS alacağım. Adam güzel tarıyor. Oğlum dağı taşı taradın ya. Dağı taşı taradın ya. Ne anlıyor şu gürültü yapmaktan bilmiyorum ya. Hadi gençler, size güveniyorum. Hadi. Siz gidin önden. Nereden gidelim? Şuradan gidelim. Bunlar klan. Ya Ali Yılmaz. Burada pusuyoruz arkadaşlar.
Bomb has been planted.
Nerede kuruldu? Nerede kuruldu? Nerede kuruldu? Bomba. Bomba, bomba, bomba. Bant nereden çıktı? Bomba. Ho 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 ho. Aldınız mı boruyu? Ho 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 ho. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Beni delirtmeyin. Evet. Roger that. Hemen şu klanın arkasına takılıyoruz arkadaşlar. Herkes hep beraber. Oğlum. Vurmayın, canınızı yakarım. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. O da aynı yeri tahmin etti. <laughs> Öldük, hiç adam vuramadık ya. Ona üzülüyorum yani. Aa, adamlar çok gelişmiş abi. Ben bu oyuna geçen sene başladığım zaman çatır çatır alıyordum yani. 30-40 kili geçiyordu bir maçta. Yani normal bölüm oyununda. 30-40'ı geçiyordu yani. Aldığım kelle sayısı. Ama adamlar kendilerini çok geliştirmişler. Tabii bunu oynayarak eğim sağlıyorsunuz oyuna. Yani eğiminizi oynayarak güçlendiriyorsunuz. Oynaya oynaya adamlar tabii bir senede bayağı bir geliştirmiş kendilerini. Haritayı da bilmiyoruz. O acemiliğimiz de var.
Abi görmüyorum şu an. Ali Yılmaz valla milleti kaza oturtturuyor ya resmen. Burada abi. Adam şuraya geçecektim. Şu şeylerin köşesine geçecektim. Neyse izlemeyeceğim. Çok gürültü oluyor. Tur galibiyeti. Alıyoruz ya 5-3. Helal güzel. Şunu alayım ya. Leopard'ı alalım abi. Leopard'ı alalım. Anam beni keskin nişancı doğurmuş zaten. Kimse yok acı, kimse yok. Baktım gel. Nerede adamlar? Bedel bedel. Düşmanlar yok edildi abi. Nasıl sıktım kafasına? <laughs> Adaş. <laughs> O nasıl isim la diyor. <laughs> Ulan ne yapalım oğlum, bizim ismimiz de böyle. Oyuna ilk girdiğimde arkadaşlar Polinom ismi açtım. Lan vuramadım, nasıl oldu o? Adam dibimde ya. Zoomsuz vurayım dedim, vuramadım. Sıktım arka arkaya. Aslında bıçaklayacaktın onu orada. Hiç aklıma gelmiyor işte. Abi oyunda tecrübe kazanmak lazım biraz. Counter gibi, CSGO gibi değil arkadaşlar. İnanın eğimi CSGO gibi değil yani. CSGO'da normal tekliyle bile kafadan tek atışta vurabiliyorsunuz ama bunda öyle bir şansınız yok yani. CSGO gibi değil inanın yani. Ya CSGO'da eğimim güzeldir ama burada burası onun gibi değil yani.
11 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Çok lag var adamda. Yenilgi, savunma başarısız diyor. Şu gribi alacağım arkadaşlar. Famas. Famas grip. Çok çok grip adamım. Lan oğlum adam kaç. Oradan gidiyor, onlar burada.
Tango down. Great. Move forward.
Abi ayak sesini duydum yalnız ha. Onu duydum. Ama vuramadım adamı, o ayrı konu. Adam arkaladı hepimizi. Ne var adamda? MP5. CQC var arkadaşlar. Şu an MP5'in en güçlendirilmiş hali. Benim diğer 35 level olan karakterimde de o var. Bakalım. Çok pis lag var diyor. Flash atmayın. Sis atma. <laughs> Flash atmayın. Şöyle arkadaşlar. Neyse yazmayacağım. Yeni karakterim. Ben çok rahat ses kasıyorum şu an burada. Bu biraz kabiliyet meselesi.
Defend Sector B to the last.
Haritayı hiç bilmiyorum ki. Burası onların bölge mi, bizim bölge mi? Geliyor. Kastı. Niye kastı öyle? Evet arkadaşlar oyunda evet oyunumuzu kazandık arkadaşlar. İlk galibiyeti aldık. Fazla adam vurmadık ama sonlara doğru iki kişiyi indirdik yani.
Bakalım günlük görevimizde herhangi bir ilerleme var mı? Evet. Tek bir çeşit silahla düşman öldür. Handgun ile düşmanı 20 kere öldür. Handgun. Aa, iyiymiş. Evet arkadaşlar, dilerseniz videoyu burada sonlandıralım. Phantomers'daki gelişmeler bu şekildeydi. İlerleyen zamanlarda yeni bir gün, büyük bir güncelleme daha gelecek. Bu güncellemede yeni silahlar belki oyuna eklenir, belki yeni haritalar, yeni karakterler, belki yeni yeni özellikler eklenir silahlara. Bunu hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Neler olacak ilerleyen güncellemelerde göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.